Dün akşam Barselona'ya geldik. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Sonrasında şehri gezeceğiz. Şu an geçtiğimiz sokakta La Rambla. Buranın meşhur bir caddesiymiş. Mağazaların, restoranların, kafelerin olduğu bir caddeymiş. Şimdi Selim bizi kahvaltı yapacağımız yere götürüyor. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Park Güell'e gidiyoruz.
Ah, ne kadar romantik bir ortam. Çok romantik.
Şimdi yağmur yağıyor. Kapalı bir alan bulduk. Hala burada mahsuruz.
Çekelim. Az önce bir şeyler atıştırmak için yine 365'e oturduk. 365'te sabah kahvaltı yaptığımız yerde bu bir şube burada. Böyle hamur işi, tuzlu tatlı şeyleri var. Orada oturduk, biraz dinlendik. Park Güell'e girerken şöyle bilet almak gerekiyor. Online'dan alınıyor. Bilet gişesi falan da yok. Ve 18 euro kişi başı. Öğrenci indirimi de yok. 7-12 yaşa bir indirim var. Küçük çocuklara işte ücretsiz. Bir de 65 yaş üstüne mi ne ücretsiz sanırım. Alırken bayağı bir zorlandık. Çünkü şey yapmışlar, böyle saat saat randevu gibi saat koymuşlar. Kimisine böyle kırmızı, sarı, yeşil işte yoğunluğu, doluluğu gösteriyor. Ben sağa gidiyorduk. Hemen bakayım. Ha yok, daha düz gidiyormuşuz. Hayır, yokuş çıkacağız. Biz de en yakın saat olsun diye hani 2-2,5 saatini falan seçiyoruz. Onlar da kırmızı gösteriyor. Giriyorum saat, tarihi falan. Sonra diyor ki oturum süresi doldu diyordu sürekli. Tekrar başa döndürüp işlemi yapıyorum. Bu sefer yine aynı hatayı veriyor. Bir de saatler değişiyor. 2'deki olan biletler bitiyor. Yani göstermiyor. 2.30'a atıyor, 3'e atıyor. Yani 3'ten başlıyor saatler. Sonrasında görevliye dedim bu sürekli böyle yapıyor falan. Hani oturum süresi doldu diyor, yapamıyorum. O da dedi ki sarı olan ya da yeşil olanları seç. Kırmızılar son biletler olduğu için sorun çıkartıyor olabilir. Onları seç, şu an bile girebilirsin. Saat fark etmeksizin dedi. Sonra ben de daha müsait olan bir saat seçip, sanırım biz orada seçerken 1'e 10 geçiyordu. Ben 5.30 falan seçtim işte ya da 4.30. Sonra işte bekliyoruz mailime PDF gelir diye. PDF gelmedi. Sonra bir tane İspanyolca yazı vardı. Onu çevirttik. İşte PDF şeklinde alamazsanız bu numarayı göstererek girebilirsiniz diye. Sanırım genel öyle bir sorun var. Yani PDF gelmiyor. Halbuki mailimi falan da girmiştim. Yoruldum yokuş çıkınca. Sıraya girdik. O numarayı gösterdik. Önümüzdeki kadın da aynı şekilde numarasını göstererek girdi. Öyle yani biraz sıkıntılı oldu. Bir de internet çok yavaş çekiyordu. Çok fazla insan olduğu için sanırım o bölgede internet yavaş çekiyordu. Şimdi Sagrada Familia'ya gideceğiz. Ondan sonra Casa Mila, Casa Batlló oraları görüp yemek yiyeceğiz. Bayağı da yağmur yağdı Park Güell'deyken. Neyse, yağmuru orada atlatmamız iyi oldu. Sokakta en azından yakalanmadık. Şimdi gayet güzel hava.
O nasıl bir hesap? Geçebiliyoruz. Evet. <laughs> Çok az. 6 tane churros ve çikolatasıyla birlikte 4.95. Herhalde üstünde yazıyordur şeyi nereden aldığımız.
Aynen.
Aynen, şöyle döndüreyim. Evet, şimdi deneyeceğiz bakalım. Denesinler kızlar.
Bu su çikolata içeriz.
Selin içebilir. <laughs> Otele odaya koyarız. Nasıl?
Güzel.
Beğenmişler.
Çok tanıdık geldi. Ama nereden tanıdık geldi bilmiyorum.
Lokma. Bence klasik Nutellalı olanlar daha güzel ve üstü cinnamon sugar kaplı olanlar. Çünkü bunda sadece şeker var. Bir şey yok, tarçın yok. O yüzden meh.
Ne?
Daha iyisini yedim.
Gurme. Gurme böyle dediyse doğrudur.
Burjuva.
Biz inanırız. <laughs>
Havalimanı.
Şimdi Casa de Mila'dan çıktım. Öğrenciye 19 euroydu. Normalde 30 euro galiba genel girişi. 1,5 saat falan harcadım sanırım içeride. Çok sıra yoktu. Bileti direkt gişeden aldım. Ben Casa Mila'dan çıktıktan sonra kızlarla tekrar buluştum. Cheesecake yedik. 99 sente cheesecake yapan bir yer var. Üstüne koydurduklarınızda fiyat artıyor tabii. Orayı çekmedim. Çekecek müsaitlikte değildim. Sonrasında mağazalara dolaştık. Casa Mila'nın, Casa Batlló'nun olduğu o caddede full mağazalar bulunuyor. Şimdi de yemek yemeye gidiyoruz. Taco yiyeceğiz. Akşam da artık 11 gibi çantalarımızı alırız muhtemelen. Havalimanına geçeriz. Öyle bayağı biz işte mağazalarda vakit harcadık. Takıcılar, kıyafetçiler, giyim, kuşam hepsine girdik.
Evet, sahili gezdik. Ondan sonra biraz kumlarda oturduk. Biraz serin esiyordu. Sonra kalktık, otobüse bindik. Çantalarımızı almamız gerekiyordu. Çünkü 12'ye kadardı süresi. Locker'dan çantalarımızı aldık. Sonra McDonald's'a girdik. Birazdan da havalimanına geçeceğiz. Orada kapatabilir miyim bilmiyorum ama kapatamazsam Barselona çok güzeldi. Hepimizin çok hoşuna gitti. Uzun bir geziydi ama yormadı. Düşündüğüm kadar yormadı. Biraz daha relax gezdik bu gezide çünkü. Öncekilerde koştur koştur geziyorduk. Sürekli şu müzeyi görelim, şu sarayı görelim, şu binaya girelim diye gezdiğimiz için çok yorucu oluyordu. Bunda daha böyle relaxtık. 10'da kalktık. 11'de, 11.30'da çıktık. Kahvaltımızı yaptık. Yavaş yavaş şehri dolaştık. Hep bu şekilde takıldığımız için daha eğlenceli ve sakin geçti. Hatta Sevilla'da ilk günümüzde bile sabah gezdik. Sonra 3 saat falan uyuduk sıcak vakitlerde. O yüzden dinlendik de ama tabii akşam saatlerinde artık uykumuz gelmeye başladı hepimizin. Şu an zaten hepimiz yorgunuz. Uykumuz geldi. Onun haricinde güzeldi. Yani bu gezi komple hepsi güzeldi. Porto çok görülmeye değer değil. Orası çok bakımsızdı. Yani nasıl diyeyim, tarlabaşı gibi ama renkli de ama pisti. Öyle bir yer. Barcelona'da müzelere falan gitmedik. Müzeler Adası mı, Müzeler Tepesi mi öyle bir yer vardı. Oraya gitmedik. Bulunduğumuz, gittiğimiz şehirlerde yürüdük genel olarak. Yani çok fazla otobüs, metro kullanmadık. Yürüyerek daha zevkli geçti. Ayaklarımız yoruldu ama olsun, o kadarcıktan bir şey olmaz. Öyle, bu gezi de güzeldi. Artık bitirdik. 8 gün nasıl olacak, nasıl gideceğiz, nasıl yapacağız derken bu da bitiyor. Şimdi yarın Stuttgart'a ineceğiz biz Zeynep'le. Selin Köln'e iniyor ama Stuttgart'tan R'lerle gideceğiz Duisburg'a. 3 aktarma 4 tren. Tahmini akşam 9, 10, 11 o saatlerde varacağız. Bakalım nasıl geçecek. Trenlerde iptal, aksama olacak mı bilmiyoruz. Yarın göreceğiz artık. Bu kadar. Görüşürüz eğer havalimanında kapatamazsam. Genel olarak güzel bir geziydi. Güzel bir anı olarak kalacak. Bay bay. Selin <laughs> şey yapıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saat 6:25. Evet. Göster nasıl yatıyorsun. Selin <laughs> böyle yattı. Zeynep dondu.
Tişört, gömlek 1, gömlek 2.
Ben yine üstüme uzun kollu giydim. Evet, bu şekilde yolculuğumuz başladı. Zeynep soğuktan hiçbir yerini hissetmediği için alnında konan sineği hiçbir şekilde hissetmemiş. Isırırken Selin fark etti yanağında ve <laughs> alnında.